Kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte Yozgat'ta evlerin temel ihtiyaçlarından olan salça yapımı başladı.
Üzüm olukları olurdu, onun içinde çığırardık şimdi. Küçüklükten belledim annemden. Evlendim, burada da kendim yaptım. İlk önce domatesi fidalı yok, onu büyüdü yok. Yetişince toplu yok, kızaranların ayrı. 2 gün dinleniyor. Dilimli yok, torbalı yok. Torbaladık sonra 3 gün duruyor torbada. 3 günden sonra ezi yok, elekte eli yok, kaynadı yok. Akşamdan sabaha kadar dinlendiriyor. Onu bidonlu yok. Yeme aşamasına getiriyor salçalarımızı. Torbalayınca, tuz atınca yumuşuyor. Salçanın kabuğunda özü kalmıyor. Annelerimiz torbalarından çiğnardık. Torbayı bıraktık maktabından, yayıkta ezerdik. Renkte maktabından yapıyor. Salça makineleri var. Onları olanlar kullanıyor. Bizler de almadık. Böyle maktabından çekiyor, eli yok. Kaynadı yok. Güneş görmedik yere koyuyor. 2-3 sene durur. Her sene satıyordum. Ben süt satardım. Süt verdiğim kadınlara satarım salçalarımı. Çok memnunlar. Her sene istiyorlar. Kışın çok güzel oluyor bunlara başısı, mayhoş oluyor. Köylü salçasının arabaşısı. Yozgat'ın meşhur arabaşı çorbası oluyor. Bazı yerler un çorbası diyor. Onlar da kullanıyor.